Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Niye böyle başlar? Nedir? Problem nedir yani? Bir problem var ve o problemi çözen bir ayet. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Hamdı doğru adresi mi?
Övgülerin tamamı Allah'a mahsustur demektir.
Cepte problemi var.
Zira muhataplarda övgü problemi var. Bir insanı överek mi daha kolay yoldan çıkarırsınız, yoksa döverek mi? Överek daha kolay yoldan çıkarırsınız. Övgü problemi var. Övgü problemi olduğu içindir ki Kur'an'da bakınız Fatiha'nın bir numaralı ayeti Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Övgülerin tamamı alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur diye başlıyor. Her gün namazda okuyoruz. Nedir bu biliyor musunuz? Aslında müşriklerin de bugünün de en büyük problemi siz Allah'a ait nitelikleri, övgüleri Allah dışında bir varlığa yakıştırmaya başladığınızda onu Allah'a şirk koşmuş oluyorsunuz.